Türkiye Diyanet Vakfı'nın Isparta'daki çalışmalarını izledik. Vatandaşın bakkala veresiye borçları ödeniyor. Diğer illerde de benzer çalışmalar var. Türkiye'de olduğu gibi Türkiye Diyanet Vakfı'nın yurt dışında da bu dönemde süren çalışmaları var. Detaylarını canlı bağlantımızdan öğreneceğiz. Türkiye Diyanet Vakfı Mütevelli Heyeti ikinci Başkanı Sayın İhsan Açık'a bağlanacağız. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Az önce de haberde izledik. Isparta'da da e, çalışmalar, yardım kampanyaları sürüyor. Vatandaşın borcu e, vakfınız tarafından ödeniyor. Türkiye'deki çalışmaları konuşacağız ama yurt dışında da önemli çalışmalara, kampanyalara imza atıyorsunuz. Özellikle bu dönemde bir taraftan koronavirüsle mücadele ediyoruz, bir taraftan da Ramazan ayını yaşıyoruz. Ne gibi çalışmalar yürütüyorsunuz?
Ee, öncelikle çok teşekkür ederim e, bize bu fırsatı verdiğiniz için. E, daha sonra bizi izleyenlere ve bizi dinleyenlere hayırlı Ramazanlar diliyorum. E, ve tüm hayırseverlerimize sizin aracılığınızla çok teşekkür ediyorum. Gerçekten e, çok güzel anlar yaşıyoruz. Belki çok zorlu anlar yaşıyoruz ama bu zorlu anlarda, zor zamanlarda çok güzel e, birlik ve beraberlik yaşıyoruz. Bu noktada da bütün dünyaya da örnek oluyoruz. Türkiye Diyanet Vakfı hepinizin bildiği gibi yeryüzünde iyiliği egemen ol, oluncaya dek e, çalışmaya gayret eden bir vakıf. Bunu tema olarak kullanıyor. Ve bugün ülkemizde bin üç tane şubesi ve yüz kırk dokuz ülkeye de dokunmaya çalışıyor. yüz kırk dokuz ülkeye ne gibi faaliyetler yapabiliyor? Ona belki kısaca söylemem gerekir.
Tabii ki.
Eğitimden kültüre, e, sosyal ve hayri hizmetler dediğimiz insani yardımlar yapmaya çalışıyor. E, Din hizmetleri noktasında Diyanet İşleri Başkanlığımızın dünyaya sunmuş olduğu bir din hizmeti var. Bu hizmete e, katkı ve destek oluyor. E, uluslararası e, yardım faaliyetlerinin tümünde bulunmaya gayret ediyor. E, hamdolsun e, belki bu Ramazan bir boyun büküklüğümüz oldu. Şöyle oldu, onu da e, müsaade ederseniz kısaca özetlemek isterim.
Tabii ki.
E, biz e, geçen yıl e, yüz ülkede, yani aşağı yukarı doksan sekiz ülkede toplamda e, memleketimizde, yani Türkiye'de de bütün il ve ilçelerimizde iftar sofralarımız vardı. Hatta sahur sofralarımız dahi vardı. Bu yıl bunu yapamanın biraz e, boyun e, büküklüğü var, üzüntüsü var ama e, biz vatandaşımızın bize işaret etmesiyle ben evimde kalıyorum, iftarımı yapıyorum, sahurumu yapıyorum. Acaba iftar ve sahur sofralarında diğer e, insanlar, En yakınındaki komşu ve en uzak komşularımız, yani dünyadaki komşularımız, insanlar ne yerler, ne içerler, e, Diyanet Vakfı ne yapar e, noktasında bizi yönlendirme yaptılar. E, ve biz de şu kararı aldık. E, şu anda otuz dokuz ülkede e, iftar paketi ve iftar yemekleri ve sahur yemekleri sunuyoruz. Sıcak yemek e, sunmaya çalışıyoruz. Ve bu sıcak yemekleri sunamadığımız yerlerde ki bazen e, yerlerde bunu yapamıyoruz ama bu sefer ne yapıyoruz? E, akşama e, kişilerin, ailelerin kendilerini hazırlayabileceği iyilik paketleri hazırlıyoruz. Ve hamdolsun şu anda vatandaşımızın bize vermiş olduğu emanetle e, verilen o emaneti e, otuz dokuz ülkede yine e, bir nevi e, evlerde iftar sofrasına ve sahur sofrasına e, çevirmeye çalışıyoruz. Memleketimizde de az önce e, buyurdunuz, dediniz ki Türkiye Diyanet Vakfı e, Isparta'da işte bakkal defterlerini e, e, satın almış diye. Esasında biz Türkiye Diyanet Vakfı olarak bunu almış olmuyoruz. Vatandaşımızın kendisi alıyor. Vatandaşımız diyor ki Türkiye Diyanet Vakfı'na e, şurada fakir var, şurada ağlayan var, şurada üzülen var, şurada borçlu var, e, şurada sıkıntı var. E, Türkiye Diyanet Vakfı orada mı diye soruyor. E, biz de elimizden geldiği kadar vatandaşımızın vermiş olduğu bu yönlendirmeyle elimizden geleni yapıyoruz. Mesela bir örnek göstereyim. Bugünlerde evde kalarak e, bir nevi bu koronavirüsle e, mücadele ederken e, mükemmel bir şekilde su kullandık. E, gerçekten normal hayatımızdan daha fazla su kullandık. E, ve bir nevi bu virüsten e, tedbir an, anlamında kullanmaya çalıştık. Ama vatandaşımızın şöyle bir derdi oldu. Biz hamdolsun hem içmek açısından hem de e, kullanma açısından e, su bulabildik. E, soframıza, efendim işte e, bütün e, e, bir şekilde evimize su geldi. Acaba su bulamayan var mı? E, susuz kalan yer var mı diye sordu. Ve hakikaten e, bu dönemde e, bırakınız su kullanmayı, içme suyu bulamayan kardeşlerimize Afrika'ya, Arakan'a, Bangladeş'e, efendim birçok yerlere su kuyuları açmamızı istediler.
Hı hı.
Ve dün tabii biz e, bunu yıllarca yapıyoruz ama e, bugünlerde e, su kuyusu açmaktan, yani su kuyusu açmaktan e, e, iftar paketine kadar, hatta ve hatta e, biraz sonra efendim işte biz bayramlık alacağız. Belki bayramımızı evde kutlayacağız ama e, yetimler, e, kimsesizler e, veya fakir fukara acaba bayramlık alabildi mi?
Evet.
Bayramlık gibi bir e, efendim faaliyetiniz var mı şeklinde sor, sorarak bizim bayramlık almamızı da sağladılar ve şu anda bayramlıklarımızı önümüzdeki haftadan itibaren yetimlere ve fakirlere hem ülke içinde hem ülke dışında dağıtmaya başladık.
Evet. Sizin de belirttiğiniz üzere Vatandaşın, farklı şehirlerdeki vatandaşların talepleriyle, e, söylemleriyle hareket ediyorsunuz. Kampanyaları ve çalışmaları bir noktada vatandaş bizler e, şekillendiriyoruz. E, bir taraftan siz konuşurken ekranın e, bir bölümünde de yaptığınız çalışmaları gördük. E, evet, bakkal borçları ödeniyor. Siz de söylediniz, bayramlıklar gönderilecek. Bununla ilgili çalışmalar yürütülüyor. Peki başka neler yapıyoruz Türkiye'de yaşayan vatandaşlar için? E, zorlu bir süreçten geçiyoruz. İşsiz olanlar var, evine ekmek götüremeyenler var e, ya da çalışmasına rağmen bir şekilde geçim sıkıntısı yaşayanlar var. Ne gibi yardımlar yürütüyorsunuz Türkiye'de?
Mesela e, çok çabuk ulaşılabilme adına e, dedik ki e, acaba camilerimizin bir bölümünde, giriş bölümlerinde marketler açabilir miyiz? Şu anda hayır market dediğimiz, hayırhane dediğimiz şeklinde marketler açılmaya başlandı. Bunun için yaptık. Vatandaş efendim işte iki tane e, pirinç, e, iki kutu pirinç alırken bir pirinci acaba kime veririm de, e, diye söylüyor ve bir nevi emanetçi arıyor. Ve biz de camilerimizi bu şekilde açtık. Camilerimiz bir nevi, hatta ve hatta şu anda e, camilerimiz de artık e, yetmez oldu. E, müftülüklerimiz de Kur'an kurslarımızın bir bölümlerinde, Kur'an kursu hocalarımız e, önderlik e, ederek, rehberlik ederek e, bir nevi bu noktada e, yardım etmeye çalışıyorlar.
Hı. Evet.
E, bir başka özelliğimiz bilindiği gibi e, hamdolsun Vefa sosyal destek gruplarımız var. E, hem valiliklerimiz hem kaymakamlıklarımızın bünyesinde bizim hem vakıf gönüllülerimiz hem de e, personelimiz, çalışanlarımız e, burada e, yirmi dört saat hizmet vermeye çalışıyorlar. Ellerinden geldiği kadar telefonun ucundan e, oralarda arananlar veya herhangi bir şekilde bize ulaşanlar veya vefa destek gruplarına ulaşanlar bizden ne gibi ihtiyacı varsa, ne istiyorsa bunu karşılama noktasında elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Ve bir bakıyorsunuz ki e, işte kuş yemi istemesinden e, acaba benim e, tarlam e, geçiyor, e, köydeki kardeşimiz diyor ki tarlamı sürer misiniz? Efendim ötekisi arıyor, diyor ki acaba e, evim çok uzun zamandan beri temizlenmedi, temizleyebilir misiniz? Yani e, aklınıza ne ihtiyaç gelirse elimizden geldiği kadar e, bir vakıf gönüllü, gönüllü esasında hiçbir şey yok. Gerçekten bizim görevlerimiz kendi istekleriyle zaten soruyorlar e, ve e, şunu çok rahat söyleyebilirim. E, bazen e, biz de kendimiz de gitmek istiyoruz. Hem oradaki kardeşlerimiz, sahadaki kardeşlerimize moral olması açısından. Yani oradaki bir, e, bir hanımefendinin, bir ninemizin, bir teyzemizin, bir dedemizin veya herhangi bir şekilde bir kardeşimizin, hatta bir, bir çocuğun e, kapıyı açtığında e, güler yüzle e, bizi karşılaması ve bizden herhangi bir e, ihtiyacını hissetmesi, hatta bazen söylemek bile istemiyor. Diyoruz ki var mı bir ihtiyacın?
E, ne istersin bizden? E, oyuncağından artık oyuncak bile götürdüklerimiz oluyor. Çocuk e, diyor ki oyuncak istiyorum diyor. Ona da oyuncak temin etmeye çalışıyoruz. Yani vatandaşımızın bazen e, kapısını çaldığımızda bizden istediğini veya e, komşunun e, hani kendisine e, bizim müracaat ettiğimizde telefonla veya kendisine gittiğimizde acaba şu şu yardımı yapabilir miyim diye e, bizi yönlendirmesiyle e, Türkiye Diyanet Vakfı olarak e, elimizden geleni yapıyoruz. Ve e, daha kolaylık olsun diye, kendileri seçebilsinler diye e, Hakkari'den Edirne'ye kadar bütün şubelerimizde e, yardım e, alışveriş kartları dağıttık. Vatandaşımız alsın bunu.
Hı hı.
Herhangi bir şekilde en yakındaki e, o e, kartı kullanabileceği yere gitsin ve desin ki ben alışveriş yapmak istiyorum. O kartı kullansın ve e, bu şekilde acil ihtiyaçlarını giderebilsin diye. E, bu da bir nevi e, çünkü bazı yerlerde paket götürmek veya e, e, iyilik paketini götürebilmek, o iftar menüsünü götürmek zorlanabiliyoruz.
Ne güzel.
Ama en azından o kartla kendisinin gönlünden geçen şeyi alışverişini yapmış oluyor. Yani hizmet e, dediğim gibi o günkü şartlarda veya o anda hangi e, önceliğimiz varsa biz ona yönelmeye çalışıyoruz.
Şunu da merak ediyorum. Malum koronavirüsle mücadele ediyor tüm dünya olduğu gibi ülkemizde. Bu süreçte hayat neredeyse baştan aşağı yenilendi. Pek çok şey koronavirüsten dolayı etkilendi. Çalışmalar e, virüsle değişti, şekillendirilmeye başlandı. Sizin vakfınız özellikle Ramazan ayında yardım kampanyaları düzenleyen bir vakıf. Özellikle bu dönemde de çok aktifsiniz. Peki koronavirüs sizi ve bu kampanyalarınızı, kampanyalarınızı nasıl etkiledi? Tedbir alıyorsunuz muhtemelen. Görüntülerde de izledik.
E, tabii ki e, bizim kendi tasarruflarımız oldu. E, belki harcamalarımız azaldı fakat e, şunu çok rahat söyleyebilirim. Vatandaşımızın da tam tersine yardım etme e, hissiyatı arttı. Yani şimdi evde kalarak e, belki ilk günlerde e, hastalıkla mücadele verdi. Bir, e, bir müddet sonra da acaba e, başka yerlerde insanlar ne içerler, ne yaparlar, ne ederler ve televizyonlardan sizlerin vasıtasıyla siz dünyadan, e, bütün dünyadan e, haberler sunuyorsunuz, programlar sunuyorsunuz ve bu sayede insanımız e, belki de e, şu dönemde hiç e, aklına gelmeyen e, yardım faaliyetlerinin olduğunu fark etti ve bu şekilde de e, çok rahat söyleyebilirim. E, bu noktada hamdolsun diyorum Türkiye Diyanet Vakfı'na e, toplumumuzun gerçekten çok önemli bir e, teveccühü var. E, gerçekten iyi bir yardımı var. Ama e, dediğim gibi hamdolsun onların bize yönlendirmesiyle hem ülke dışında, çünkü şunu çok rahat söyleyebilirim. Özellikle ülke dışı için e, eğer müsaade ederseniz şunu söylemek isterim.
Tabii ki.
E, Ülke dışı, dışında, yani sınırlarımızın dışında bütün dünya kendi derdine düştüğü için birçok insan, insani kuruluşlar, yani insani yardım dernekleri, hatta birçok devletler, kurumlar kendi derdine düştüğü için buralara yardım hususunda biraz e, yavaşladılar. Hatta bazı yerlere yardım götüremediler ve şöyle bir e, boyun büküklüğü oldu. E, mesela bize gönderdikleri videolar, mesajlarla e, bu yıl acaba e, iftarlık bir şey gönderecek misiniz? Acaba bu yıl e, bir bayramlık gönderecek misiniz diye. E, tabii ki biz de e, bu e, bu şekilde e, bir e, bizden bir yönelme, bir istek olunca otomatikman hemen çalışmalarımıza başladık ve acaba e, önce memleketimizde ve daha sonra e, yurt dışındaki o otuz dokuz ülkeye acaba ne gibi yardımlar gönderebiliriz diye düşününce, ki memleketimiz e, bildiğiniz gibi hamdolsun, yani e, sadece e, insani yardım değil, e, şu anda tıbbi yardımlar bile gönderiyor e, memleketimiz.
Evet.
E, hamdolsun. E, biz de e, memleketimizin e, bir ferdi, bir evladı olarak e, dünyadaki e, bu gözyaşını silebilmek, bu, e, bu feryada yardım edebilme adına elimizden geleni yapıyoruz ve vatandaşımızın bize vermiş olduğu bu hissiyatla, bu güçle, e, bu e, yönlendirmeyle elimizden geldiği kadar değerlendiriyoruz. E, özellikle tabii ki şu andaki birinci mesele e, insani yardıma, yani e, iftar ve sahur sofraları. E, önümüzdeki haftadan itibaren de inşallah e, tabii ki bayram geliyor. Bayramlıkla ilgili. E, tabii ki e, bir takım yerlerde e, bizim yetim kamplarımız var. E, kamplardaki inşaatlarımız hala devam ediyor.
Hı hı.
Afrika'sında, Suriye'sinde, Bangladeş'inde. E, tabii ki e, oralarda e, insanlarımıza hala şeylerimiz devam ediyor. E, mutlaka o yetimlerin e, dün e, olduğu gibi karınları do- doyuyorsa bugün de doyacak. Dün bir yerde barınıyorsa bugün de barınmaları gerekiyor. Ki biz Türkiye olarak, dünya olarak en zor zamanda dahi e, bunları unutmadık ve unutmayacağız. Ve unutturmayacağız inşallah.
Evet. Çalışmaların, kampanyaların bir bölümünden bahsettik ama var mı yakın zamanda planladığınız gerek Türkiye'de gerekse Türkiye'nin dışındaki ülkelere yönelik ne gibi çalışmalar yürüteceksiniz?
Hemen bir yeni bir tane şeyden bahsedeyim, faaliyetlerimizden bahsedeyim. Şimdi şöyle e, biz tabii ev ev dolaşınca on sekiz yaşı altındaki birçok e, e, gencimizin ve çocuklarımızın bayağı bir sıkıldığını gördük. Yeni yeni bir programlar yapalım dedik. Mesela geçen hafta e, Türkiye e, genelinde, hatta e, memleketimizde e, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan dışarıdaki vatandaşlarımıza da e, on sekiz yaşın altındaki e, çocuk ve gençlerimize Kur'an-ı Kerim'in güzel okuma yarışması yaptık. E, başlattık. Dedik ki e, ey anneler, babalar, evladınızın e, Videosunu çekin, e, sevdiğiniz bir yere okutun ona, e, en güzel okuduğuna e, inandığınızda bize o beş dakikalık videosunu gönderin. Biz de bunları değerlendirelim ve bunların e, önce altmış kişiye kadar indirelim. Daha sonra bunlara kendi aralarında bir yarışma yapalım ve bunlara büyük ödüller verelim diye e, ilanımızı yaptık. E, ve hamdolsun şu anda bir başvuru var. Hatta şunu ifade ettik. Kim e, başvurursa ona da hediye vereceğiz. Yani bizim derdimiz tabii ki insanları yarıştırmak değil. Maksat şu, e, o gençleri e, bulundukları ortamda canlarının sıkılmalarını engellemek ve daha fazla hediye verelim diye. E, ve e, bilindiği gibi Türkiye Diyanet Vakfı ve hem Diyanet İşleri Başkanlığı'nın yayınları var. Şu anda e, özellikle çocuklarımıza yönelik e, yayınlarımızı şu iki ayda o kadar çok arttırdık ki ve her eve, e, her çocuk bulunan eve bu çocukları e, e, gönderdiğimiz, hatta önce e, dezavantajlı dediğimiz o kardeşlerimizin paketlerine koyduk. E, çocuklarımıza ulaşalım diye. Çocuk açtığında e, sadece orada yiyecek e, görmesin, içi içerisinden e, bir boyama kitabı, efendim işte e, o anda onun sevineceği efendim bir defter, e, bir kalem e, veya efendim e, bir e, bizim yayınlarımızdan e, bir çocuk kitabı gönder, yani göndermeye başladık. Bunu da yeni yeni görüyoruz. Çünkü e, bakıyoruz ki e, çocuk orada e, iki aydan beri, aşağı yukarı kırk günü geçti artık. İki aydan beri e, evinde ve canı sıkılıyor. E, ya işte e, kimileri bilgisayarın başında, kimisi başka efendim e, telefonların başında veya e, ne bilgisayarı var ne telefonu var. E, canı sıkılmış. E, evleri belki birçok evler çok dar şekilde durabiliyorlar. E, bu noktada evde sıkılmasın diye bir takım etkinlikler yapmaya başladık. E, bu noktada da yine e, dünyadaki dediniz, e, hani acaba yurt dışında ne gibi etkinlikler yapabiliriz diye.
Evet.
E, biliyorsunuz e, kurbana kadar bu devam edecek. Acaba kurban faaliyetlerimizi şu an planlıyoruz. Çünkü eğer ki biz e, yüz kırk dokuz ülkeye kurban gönderiyorduk.
Hı hı.
Birçok insan eğer o kurbanı e, kurbanı e, e, evinde göremezse çok üzülecek. Çünkü e, bizim verdiğimiz o birkaç kilo etle bir yıl geçinen birçok aile var. Yani birçok fakir fukara var. E, özellikle yurt dışındaki e, Afrika'daki bölgelerde. E, onun planlarını yapıyoruz şu anda. Acaba buralara nasıl yardımlar gönderebiliriz? Nasıl e, bunların ihtiyaçlarını gönderebiliriz şeklinde. E, hamdolsun şu anda planlamalarımız hazır e, ve e, biz sanki e, bu virüs yokmuş gibi davranarak E, yardımları e, bizatihi belki e, daha e, emek sarf ederek, daha efendim hijyene dikkat ederek, e, paketlemeye e, daha yönelerek yapmaya çalışıyoruz.
Şunu da merak ediyorum. E, virüsle mücadele ederken bir taraftan da Ramazan ayını yaşıyoruz ve bu ayda, bu özel günlerde pek çok kişi yardım yapmak, hayır yapmak için neredeyse birbiriyle yarışır durumda. E, yardım yapmak isteyen e, insanlara ne gibi çağrıda bulunursunuz? E, zor bir süreçten geçiyoruz ve gerçekten yardıma muhtaç olan kişilerin sayısı artmış durumda. E, size hangi kanala ulaşacaklar ya da e, ne tip yardımları kabul ediyorsunuz? Böyle bir kriter var mı?
Öncelikle çok teşekkür ederim. Yani böyle hem size bu ifadeyi kullandığınız için hem de yardım etmeye önce niyet eden kardeşlerimize çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. E, dün olduğu gibi bugün de yarın da yardım edecekler. Allah onların yaptıkları hayırları kabul eylesin. İkinci madde, dediğiniz gibi acaba Türkiye Diyanet Vakfı'na yardım ederek, e, yani Türkiye Diyanet Vakfı'na bağışta bulunarak acaba fakir fukaraya veya ihtiyaç sahiplerine bu yardım nasıl ulaşır diye düşünüyorlarsa hemen onlara şöyle ifade kullanıyorum. Bilgisayarın önündeyseler, yani internetle araları varsa veya telefonla ellerinde varsa T D V nokta org derseler, Diyanet Vakfı dedikleri zaman karşılarına çıkar. Oradan online bağışlar yapabilirler. Veya ellerine aldılar, S M S ile elli altı sıfır bire gönderdiklerinde fitre yazarlarsa fitre efendim veya e, diğer online yardımlarımızdan herhangi bir şekilde bize ulaşabilirler. Ola ki hocam e, biz e, kesinlikle telefonla, telefonla ulaşamıyoruz veya efendim işte e, televizyondan veya efendim işte internetten ulaşamıyoruz diyor, diyorlarsa, yani bu ulaşımla ilgili sıkıntıları varsa onu da şöyle ifade ederim, edebilirim. Çok rahat. E, mahallenize mutlaka fakir fukaraların olduğu yere veya ihtiyaç sahiplerine imamlarımız ve Kur'an kursu hocalarımız geliyor. Üzerlerinde mavi yelekleri var. Diyanet Vakfı yazıyor. Onlara ulaşabilirler. Diyebilirler ki biz Türkiye Diyanet Vakfı'na yardım etmek istiyoruz. Yardımı siz belirleyin. Yardım alanını siz belirleyin. Diyebilirsiniz ki ben efendim Türkiye Diyanet Vakfı'na yardım etmek istiyorum ve Togo'ya su kuyusu açılmasını istiyorum. Efendim ben Türkiye Diyanet Vakfı'na yardım etmek istiyorum ama benim yardım, iyilik paketim efendim Sri Lanka'ya gitsin. Efendim e, Somali'ye gitsin. Veya e, ben iyilik yardım yapmak istiyorum. Hakkari'nin şu köyüne gitsin. Edir, e, efendim işte e, Artvin'in şu köyüne gitsin. Efendim Erzurum'da şuraya gitsin diye diyebilirlerse bize not yazıyorlar. Biz birinci madde e, siz kendiniz karar vereceksiniz. İkinci ma- ma- madde nereye göndermek istiyorsunuz? Bu vasıtayla imamlarımız ve Kur'an kursu hocalarımıza ulaşabilirler. O not e, şeklinde bize not ettiklerinde biz onların yönlendirmesine göre o hayrı oraya göndeririz. Veya imam ve e, müezzinimizi veya Kur'an kursu hocamızı göremediler.
E, en yakın müftülüklerimize aracı olabilirler, müftülüklerimize telefonla arayabilirler. E, bulundukları ilçede veya ilde telefonla müftülüğümüzü arayabilirler. E, bunu da yapamazlarsa Vefa Sosyal Destek Gruplarında e, bizim yine imamlarımız orada telefona çıkıyorlar. E, oradan diyebilirler ki ben Türkiye Diyanet Vakfı'na yardım etmek istiyorum. E, acaba nasıl yardım edebilirim derlerse biz onlara ulaşırız inşallah.
Evet, önemli mesajlar, bilgiler verdiniz. Varsa son mesajınız, e, onu alalım. Ne söylersiniz izleyenlere?
Şimdi e, toplumumuz gerçekten e, uzun süredir e, sözlü dualar yapıyor. Bununla kalmadı, toplumumuz fiili dua dediğimiz yardımlaşma yapıyor. Birbirine yardım ediyor. Her türlü yardım, illaki maddi yardım düşünmeyelim. Birbirimize destek olmamız, moral motivasyonu açısından bile e, müthiş şeyler yapıyoruz. E, milletime çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun milletimizden. E, Rabbim e, gerçekten e, çok önemli imtihanlar geçirdik ve bu imtihanı çok güzel geçiriyoruz. Biz diyoruz ki e, devlet büyüklerimizin ve özellikle sağlık çalışanlarımızın bize tavsiyeleri, evde kalıyoruz, tedbiri bırakmıyoruz ve elimizden geldiği kadar kendi sağlığımızı düşündüğümüz kadar başkalarının sağlıklarını düşünüyoruz ve kendi yiyeceğimizi, içeceğimizi ve giyeceğimizi düşündüğümüz kadar başkalarının yediğini, içtiğini ve giyeceğini unutmamalarını istiyoruz. Ee, yardım etmeye devam etsinler. Yardım e, kimseyi yardımsız bırakmasınlar. E, beklenen sensin diye biz Türkiye Diyanet Vakfı bir kampanya açmıştık. Evet, her türlü şekilde maddi manevi olarak Türkiye e, her yerde e, beklenen sensin diyoruz.
Çok teşekkürler yayına katkınız için.
Ben teşekkür ederim.
Evet, Türkiye Diyanet Vakfı Mütevelli Heyeti ikinci Başkanı Sayın İhsan Açık'la bir yayın gerçekleştirdik. Türkiye Diyanet Vakfı'nın hem Türkiye'de hem de yurt dışındaki çalışmalarını bu yayın vasıtasıyla öğrenmiş ve sizlere aktarmış olduk.